Turnam başım darda benim Şu yavan diyarda da benim Turnam başım darda benim Şu yavan diyarda da benim bir sevenim var mı bilmem Gözden uzaklarda benim Bir sevenim var mı bilmem Gözden uzaklarda benim Çekerim turnam sineye Derdi sineye Bu yıl bize gülmek adam Belki seneye Çekerim turnam sineye Derdi sineye Bu yıl bize gülmek haram Belki seneye Başım öne eğdirdiler Yüzüm yere değdirdiler Başım öne eğdirdiler Yüzüm yere değdirdiler Saçıma kar yaldırdılar yaz ile barda benim Saçıma kar yaldırdılar yaz ile barda benim Çekerim turnam sineye derdi sineye bu yıl bize gülmek karam Belki seneye ah, Tekerim turnam sineye, derdi sineye Bu yıl bize gülmek haram, Belki seneye.